Evet.
Evet, Bedros Ustam'ın
Nuri şunu vuracağım ya.
Tamam.
gene dükkana geldik. Geçen bir çalışması vardı. Onun devamını çekiyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin Bedros Ustam.
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş gördük.
Bu bir bomboniyerdir. Lokumluk, şekerlik, cevizi andırıyor.
Şu an ne işlem yapıyorsun ustam benim?
Şu anda kalemle bir ufak çukur var. Onu dolduruyorum. Tabii o taraftan çektiğin için göremezsin. Biraz yukarıdan çekersen.
Evet, şöyle geldim ustam.
<laughs>
Şimdi geldim. Çok özür dilerim.
Evet, tamam.
Evet arkadaşlar, beyin ameliyatı gibi bura. Dar yerde. Evet, şöyle şu an güzel kadrajda.
Rutuşlarını yapıyorum. Bitti. Ufak tefek kontrollerini yapıyorum.
Şimdi bu yaptığın eser ne anlama geliyor? Şu ceviz mi? İki tane burada ceviz var mesela. Bunlar yaprak, dal var.
Tabii bu bir tasarım. Cevizden esinlenerek yaptığım bir tasarım bu.
Özel tasarım.
Evet, özel tasarım tabii. Her seferinde farklı bir şekilde yapıyorum.
Heh, şöyle usta, heh, şöyle güzel, daha güzel gözüküyor.
Evet.
Şuraları hepsini dediğin gibi sen elle çalışmışsın.
Kakma da yapıyorum.
Takmadı.
Kakma da yapıyorum onları.
Bu ne usta? Bu kapağı mı oluyor?
Onun kapağı tabii. Ama çevireceksin.
Ha pardon. <laughs> Evet arkadaşlar, kapağını da taktık. Bu üstteki sincapın, sincap mı ustam benim?
Evet.
Sincap ceviz yiyor işte.
Sincaptır.
Sincapın
Önündekiler de cevizdir.
ceviz.
Evet.
Sincap ceviz yer mi ya?
Ne diyor ya?
<laughs> Biraz latife yapalım.
Bak önünde ceviz var bak.
Onu dur bakayım, dikkat etmedim. Bedros Ustam detayları düşünmüşsün.
Evet. Biraz, biraz.
Vay arkadaşlar, şöyle güzel yakın çekim yapalım.
Yani arkadan.
Bunlar el emeği, göz nuru. Büyük bir burada işçilik var, emek var, alın teri var. Burada da gerçek cevizler var. Buradan esinleniyor Bedros Ustam yapıyor. Bir tane dolu var, onu da yeriz biraz sonra Bedros Usta. Değil mi Bedros Usta?
Yeriz tabii ya, niye yemeyelim?
Hak ettin sen Bedros Usta.
Evet.
<laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten böyle çok değerli üretici, yaratıcı ustalar maalesef kalmadı. Bedros Ustam son nesil.
Kapatıyorum bu çayı ha.
Taraftan çekiyorsun.
Geliyorum hemen. Kapa kapa.
Evet Nuri, 2 tane 3 tane çay doldurabilirsin ya, sana zahmet.
Evet, şimdi ustamızı, evet.
Orada süzgeç var.
E mi yapıyoruz ustam?
Ve evet, biraz kapak rahat oturup kalksın diye şurayı biraz alıyorum.
Rahat oturdu mu ustam? Biraz daha.
Evet, belki. Hı hı. Belki de budur, bakayım.
Bu özel işleri parayla yaptıracak usta bile arkadaşlar bulamazsınız. Onu söyleyeyim gerçekten. Böyle işte 3-5 hay usta kaldı.
Evet, bu bunun. Bu bunun.
Son Ermeni ustalar.
Bu da bunun.
Biz de onları gelecek nesillere aktarmak, yaşatmak için
Tamam. Tamam.
çekimler yapıyoruz. Sağ olsun atölyesine bizi kabul etti 2-3 defa vakit ayırdı. Bu sonra Cila'ya mı gidecek Bedros abi? Hah, buyur abi.
Evet, cilaya gidecek.
Senin bardağın ne var mıydı?
Yok.
Onu sana doldurdum ortak. Az doldur.
Hak etti mi Bedros abi çayı?
Az doldurdum çünkü
Hı hı.
Abi niye az dolduruyorsun ya?
bize yetmeyebilir.
Allah Allah. Bedros abime tam doldur. Bana yarım ver. Ben
Yok, ben içtim. Sen gelirken ben içtim, evet.
içtim mi? Şimdi bu Cila'ya gidecek ve bitecek mi işi ustam?
Evet, cilaya gidiyor. Cilası yapılıyor. Üstüne okside atılıyor.
Hı hı.
Hatları belirgin olsun diye.
Bundan sonraki çalışma ne var elinde Bedros ustam? Ne?
Elimde bunun bir büyüğü var. Onu tasarlamak istiyorum. Farklı bir tarzda. Farklı bir tarzda yapmak istiyorum. Becerebilirsem ortaya çıkar. Bundan daha güzel olacak.
Buna benzer başka ne çalışmalar yaptın Bedros ustam? Yani şey olarak böyle ayna mayna şey değil de.
Çok, çok çalışmalarım var. Yok. Çok çalışmalarım var. Şu anda burada hazırda bir şey yok.
Evet.
Bu da senin ha.
Sağ.
Vitrine koymuyorum.
Zaten özel çalışma vitrine konmaz zaten.
Özel özel çalışmalar, özel tasarımlar. Dış vitrine koymuyorum. Dükkanımın içindedir. Evet.
Şurada bir ilgimi çeken bir şey gördüm. Şu nedir?
Bu Agop ustamızın bastonudur. Toparlamaya çalışıyorum Agop Usta için.
Agop ustamızın soyadı ne?
Kakma Agop in yapan.
Ha, şurada şey var herhalde. Pardon, özür dilerim efendim. İsmi var herhalde. Bakabilir miyiz?
Agop in yapanın,
Hah. Agop in yapan arkadaşlar böyle ustamızın, bu ne oluyor ustam?
evet.
Neyin parçası oluyor?
Baston.
Bastonun şeyi, tutma yeri.
Bastonun kafası, evet.
Agop in yapan ustamızın kakmacı mıdır Agop in yapan usta?
Evet.
Agop'un yapan ustamızın eseri şimdi pek gelmiyor herhalde. Biraz yaşlandı Agop ustam.
Arada bir geliyor. İşi olursa geliyor.
Geliyor. Bunun olduğu gibi.
Evet.
Ben de denk gelirsem Agop Akbarik'le bir çekim yapmak istiyordum. Konuşmuştuk zaten. Ama bir türlü denk gelmedik. Bu ara pek gelmiyor herhalde Bedros Akbar'ım.
Arada bir geliyor.
Dün buradaydı.
He.
Arada bir geliyor, uğruyor. Bir selam veriyor. Biraz sohbet ediyoruz.
Arada bir ama evet bana denk gelmedi.
Evet.
Ben bu hafta 3 defa geldim, denk gelmedi.
Evet.
Akbar'ım dışarıdaki tezgah da onun mu dedin?
Evet.
Onu bir çekebilir miyim?
Tabii gidecek.
Sağ ol Akbar'ım. Sen de çayını iç. Arkadaşlar dışarıda tezgahın Agop Usta olduğunu öğrendim tabii. Şimdi değil, dün evvelsi gün çekeyim dedim. Muazzam bir tezgah. Şöyle nereden baksanız soracağım, onun da 60-70 yıllık var. Ceviz midir? Şöyle çekmecesi var. Güneşten de parlıyor arkadaşlar. Evet.
Bazen diyor ya, <clears throat> sen hem konuşup hem oynayamazsın.
Örümcek bağlamış. Tarihi bir çekmece.
Ben de hem çalışıp hem konuşamıyorum.
Agop Akbar'ımın, Agop'un yapan dayımın çalıştığı tezgah.
Agoba derdi ya.
Şimdi tezgah emekliye ayrılmış. Evet, şöyle güneş var aşırı.
Nasıl?
Sakız çiğneyip de hem sakız çiğneyip hem yürüyemezsin.
Çok güzel. Bakınız. Ağacın cinsini soracağız. Harika bir tezgah. Böyle tezgahlar maalesef yapılmıyor. Agop Ustam'ın gümüşçü tezgahı. Bir zamanlar bunların üstünde
Evet Nuri'cim.
Evet yavrum.
O deliği kapattım ya, sağ olsun senin sayende.
çok büyük işler yapmış. Evet, burada da gene çekmece.
Delik.
Evet.
Kalk delik, tava delik, göt delik.
Şurada da bir masa var. O da Agop yapan ustamızın, varbedimizin.
Hı hı. Ulan az bozacaktım.
Gene çok,
Bu bununmuş.
evet, yılları meydan okuyan masa.
Az kaldı bozacaktım. Bu da bununmuş.
Burada da sanırsam yemek yiyor. Eşyaları gene çalışma şeyi.
Yok ben bunu buna taktım. Bunu buna taktım, oturmadı.
Şöyle güzel tahtadan arkadaşlar.
Şurası çarptı biraz. Bu bununmuş. Bunu hemen
Burada gene bir çekmecesi var. Evet, aşırı güneş var. Gölge yapıyor.
koydum.
Böyle. Orada da bir parçası var arkadaşlar. Tezgahın. Gene örümcekler kaplamış. Agop yapan ustamızın. Evet. Çok değerli bir usta Agop ustamız. Yunanistan'a, dünya yerine ikonlar, kiliselerdeki gümüş çalışmaları, devasa işçilikler hep Agop ustamın ellerinden. Şimdi biraz rahatsız, pek gelmiyor. Evet, çekmecenin orijinaline bakın.
Ne?
Evet.
Niye?
Büyük Yenihan'dayız. Bugün güneşli güzel bir hava.
Bedros Damar Akbar'ımızın dükkanında çekimler yapıyoruz. Aşırı güneş var. Ne çektiğimizde göremiyoruz arkadaşlar. Evet, Bedros abimizin dükkanına gidelim.
Şey,
Bedros Akbar'ın bu tezgahın şeyi nedir?
Murat'tan aldım.
Ceviz mi, maun mu? Nedir?
Bunu nereden buldunuz? Gürgen.
Herhalde şimşirdir, gürgendir.
Gürgendir ya.
Gürgendir.
Yani öyle bir şey.
Ustam seni tanıyabilir miyiz? İsminiz neydi? Bağışlayın.
Benim ismim Nuri Bey.
Nuri Akbar'ım.
Ben onu Nuri biliyordum ama
Seni bir kısaca tanıyabilir miyiz lütfen?
Beni nasıl tanımak istiyorsun?
Nerede doğdunuz? Hangi okula gittiniz? İlk ustanız kimdi? Ne iş yapardınız?
Bitlis'in Punut köyünde doğdum.
Tamam.
Oradan Bitlis'e geldik. Bitlis'ten de buraya geldik.
Hangi okulda okudunuz?
Hangi okulda mı? Bezciyan'da bir sene okudum. Ondan sonra tabii hayren bilmediğim için Türk okuluna gittim. Tevfik Kut İlkokulu'nda okudum. 2, 4'ten 5'i.
Çok özür dilerim. Lafını balla kestim.
Kes bu.
Zaten hayren bilmediğin için okula gidiyorsun. Türkçe bilmemen doğal. Niye?
Ama bilmemen doğal da 4. sınıftan başladım ben. Hay okulunda 4. sınıftan. Benim bir büyüğüm 5'ten başladı. Ama benim bir küçüğüm komple mesela hay okulunu bitirdi.
He, anladım.
Heh.
Peki iş hayatına ilk ustan kimin yanında başladın?
İş ustam ben soğutmacıydım. Varujan Usta, Istamat Usta. Biri Rum, biri Ermeniydi. Tarla başında. Tamam mı? Soğutmacıydım.
Seni şimdi evet.
91'de geldim, gümüşçü oldum.
Sen Bitlis'te doğdun değil mi?
Kardeşlerimin yanında.
Bitlis'te doğdun.
Bitlis Punut'te doğdum.
Nuri Ustam senin dükkan da bu yeni anda değil mi?
Burada, evet burada.
O zaman senden şöyle bir müsait zamanda bir söz alabilir miyiz?
Ve biz de tepsicilik yap.
Şöyle güzel bir röportaj.
Tabii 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 tabii.
Dükkanına gelip güzel bir röportaj yapalım.
Tabii.
Hem hayatını anlatalım.
Güzel bir röportaj yaparız, evet.
Ama bunu bir kesit olarak Bedri Ustam'ın şeyine serpiştiririz. Bir zenginlik katar.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Geldim burada okudu, geldim burada evlendim işte.
Hepsini anlatacağız. Tamam.
Çocuklarım burada saat yana gitti, okulu bitirdiler.
Hepsini o söyleyeceğiz. Şimdi şu an ne yapıyorsun? Bir onu söyle tamam.
Şu an
2023'te
2023'te şu an gene gidip gelip çalışıyoruz.
soğutmacı değilsin ama.
Değilim çok.
Ha, tamam. Ne yapıyorsun şu an?
91'den bu yana şeyim, gümüş el sanatları.
Tamam. Zaten ben de son Ermeni gümüş ustalarını çekiyorum. Sana misafir olacağım.
Sağ ol.
Şimdiden teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak.
Benim ismim Noray'dır. Onun
Onlar hepsini soracağız Yekbayram.
Vaftiz kayrım Şlor Kalusyan'dır.
Hepsini konuşacağız. Sağ ol.
Söylersin. Ha.
Kendine iyi bak. Kal sağlıcakla.
Ha, sağ olasın, sağ olasın.
Bedros abi, ya benim sormayıp da senin söylemek istediğin bir şey var mı?
evet.
Buyur Akbar'ım. Ne demek istersin? Yeni hay çocuklarına şu işe mesleğe gelsinler mi? Ne yapsınlar Akbar'ım? Niye gelmiyorlar? Bir anlatır mısın ya?
Bu
Sen
Bu meslek.
meslekte ekmek bulacaklarını sanmıyorum.
Evet, evet.
Evet.
niye sanmıyorsun Akbar?
Bizim neden sanmadığımı söyleyeyim. Eğer bu işte bir ekmek olsaydı şimdi yanımızda çırak olurdu.
Gümüş kültürü yok.
Yanımızda çırak olmadığına göre demek ki şeyin son ustalarıyız.
Zamanında 3 tane çırak.
Bu mesleğin son ustalarıyız. Benden sonra benim işi yapacak bir elemanım yok.
Yok.
Bundan sonra da olacağını sanmıyorum.
Sanmıyorum.
Bu sadece ben değilim. Bütün meslektaşlarımın yanında çırak yok.
Ha, fabrikasyona dönecek yerler.
Evet. <clears throat>
Fabrikasyon.
Senin yanında çırak yetişiyor mu mesela şu an gümüşü?
Ama öyle. Bizde 3 tane çırak vardı. Şimdi biz kendimiz çıraklık yapıyoruz.
Hay mıydı? Hay mıydı?
Değildi. Yani hay olur olurdu.
Ha değildi. Biz hay ustaları çalıştığımız için Bedros'a...
Daha bizim hayların hepsi zaten çoğu yani hep yanlarına işte bizim şeydeki köydeki işte oradaki buradaki tanıdık İslam olan çocukları aldılar.
Evet. Evet. Tamam.
Onları çalıştı.
Tamam İkbal'im.
Şimdi evet.
Bedros Akbar'ım şimdi sen bu kadar eser yaptın. 50 yıl diyebilir miyiz bu iştesin meslekte? Ya hiçbir kitap yapayım, bir
Evet. Evet, 50 yıl,
74.
belgesel yapayım aklına gelmedi mi?
50
Güzel bir kitap yapayım, böyle bu kadar eseri içine koyayım, insanlar gelecek nesiller görsün. Var mı öyle proje belki?
belki şu anda öyle bir projem yok. Belki gelecekte sağ kalırsak, hayatta diri ve canlı kalırsak belki olabilir.
Allah sağlık sıhhat versin. O zaman şöyle yapalım.
Belki.
Kitap konusunda ben sana emrine amadeyim.
<laughs> Eksik olma.
Beni ara. Bizim Süryani İsa Karakaş var. Benim kitapları basan 30 yıllık Anadolu Matbaacılık.
Evet. Evet.
Karataş mı?
İsa Karataş. Oradan istediğin çalışmayı beraber yaparız.
İnşallah, inşallah.
Ben de bu konuda gelir sana bir iki defa bir hatırlatma yaparım.
Tamam, inşallah.
Bedros abi kapını açtın. Sıcak misafirperverliğini gösterdin.
Her zaman beklerim Murat. Her zaman.
Anadolu misafirperverliğini gösterdin.
Her zaman beklerim. Sadece çekim için, röportaj için değil, sohbet etmek için de beklerim.
Gerçekten eksik olma. Sağ ol. Sağ ol. Daha önce gelmiştik zaten çay kahve içinde.
Beklerim her zaman.
Son sözün hay çocuklarına ne dersin Akman'ım? Bizim hay çocuklarına ne dersin ya? Gelecekleri nasıl?
Okusunlar, okusunlar. İyi, iyi okusunlar.
Bak
İyi okusunlar. Tabii okumanın yanı sıra da bir meslek sahibi edinmeye baksınlar.
okusunlar da hem meslek hem okumada olamaz mı böyle iki bir arada böyle?
Olur, isterlerse olur.
O. Ya ister istemez öyle oluyor zaten.
İsterlerse, isterlerse olur.
Evet. Ama şimdikiler hep bilgisayar başında.
Evet.
Ben uzaktan yazayım, yollayayım fotoğrafları, yazıları, para gelsin. Böyle bir dünya yok Akbar ya.
Şimdi ben hay çocuklarına demeyeyim de oğluma ne dediğimi söyleyeyim size.
Tamam. Buyurun.
Evet. Oğluma dedim ki oğlum okursan Kağıttan bir evrak verecekler sana. Kağıttan bir evrak.
Evet, diploma.
Yani ona da diploma derler.
Hı hı.
Okuyorsan dedim oku, o diploma yine sende kalsın. Bununla birlikte boş zamanında git bir sanat öğren. Bak insanlar ne yapıyor, ne ediyorlar, nasıl ticaret yapıyorlar, nasıl insan ilişkilerini yürütüyorlar. Çünkü bunlar hep okulda olmuyor.
Evet.
Evet, onun için bu sene oğlum 2,5 ay bir kuyumcu akrabamızın yanına gitti. Orada bir staj görmeye başladı.
Oğlunuzun ismi ve kaç yaşında oğlunuz?
Oğlum 16 yaşında, ismi Minak.
Minak.
Minak Damar.
Batı açık olsun Minak İkbal'imizin.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum Murat.
Allah ona başarı, mutluluk versin her zaman.
Evet. Bu oğluma söylediğim sözler.
Peki oğlunuzu niye getirip şu eseri bir aşılamıyorsun?
Evet.
Şunu yap oğlum bak bu.
Gelecek olmadığı için mesleğimde ben hobi olarak çalışıyorum şimdi.
Evet.
Ticaret yapmıyorum. Hobi olarak geliyorum, bu tür işleri yapıyorum.
Yani Türkiye'de biraz da gümüş kültürü yok kardeşim, tamam mı?
Evet.
Yani çoğu dışarıya gidiyor.
Bitti. Vardı bitti gümüş kültürü.
Vardı bitti de <clears throat> biz şimdi Avrupa'da olsak bizi şeyle ararlar, mumla.
Ya Amerika'da falan ne değer veriyorlar Avrupa'da.
Yok yani. Yani o zaman heykelini bile belki dikerler ama şimdi burada biz dedik şeye, nedir artık AK Parti geldi, Arap ülkeleri artık bizimle daha full çalışırız.
Partiyi boş. <laughs> Yok şey diyecektim. Özür dilerim.
Zamanında çalışıyorduk. Şimdi onlar da yok.
Yaptığınız ürünlerin çoğu yurt dışına gidiyor zaten. Burada alan az değil mi? 3-5 mağazacı.
Herhalde tabii.
Bu ne akbarik?
Maalesef.
Bu soba
Maalesef.
Bu da alıyor.
borusu mu? Bu ne akbarik?
Yo, bu bir evet, bu bir camın ayağıdır.
Sen mi yaptın bunu? Ha, sepa.
Bir cam
Güzel bir şeymiş ya.
salata kasesinin altıdır bu.
Vallahi. Gümüş mü?
Evet, 925 ayar gümüştür.
Gümüş kase altı. İstediğin abi siparişi, istediğin şeyi yapıyorsun.
Bu senin mi? Bu senin mi?
Yok benim değil Akbarik.
Tamam.
Bedros abi çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil, bir şey değil.
Saygılar.
Bir şey değil.
Kendine iyi bak. Görüşmek dileğiyle.
<laughs> Güle güle yine beklerim.